Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Burada en azından girişimcileri, startupları temsilen bulunmak benim için bir mutluluk. Gelirken görsel bir şeyler gösterebilir miyim diye merak ediyordum. Çünkü gösterilmeyecek zannediyorum. Son anda öğrendim ki sizlere bir şeyler gösterebileceğim. 10-15 dakikada görsel bir şeyler hazırladım. En azından sürçülisan edersek affola, kısa sürede bu kadar oldu. Ama göstermek istediğim şeyleri de bu vesileyle iletmiş olacağım. Doğduk ve dünyanın nüfusu bir kişi arttı diye başlamak istiyorum ben sürece. Tabii ki internetten izleyenler var ama ben buradakiler için bir iletişim metodu çok kısalığına belirlemek istiyorum. Birkaç soru soracağım, birkaç kelime söyleyeceğim. Bu kelimeleri eğer hayatımızın bir kısmında duyduysak lütfen alkışlayalım ki bakalım aynı şeylerden geçmiş miyiz bu coğrafyada diye. Dolayısıyla ben kelimeleri söylediğimde alkışlarsak anlayacağım ki siz de duymuşsunuz bu kelimeleri. Ben yaş 17 iken iyi okula git evladım diye bir kelime duydum. Siz duydunuz mu acaba? İyi bölüme git, iyi bölümde oku diye bir cümle duydunuz mu? İyi not al. Komşunun çocuklarını duyan var mı? Duyduk değil mi? Komşunun çocukları güzel bir referans noktasıydı bizim için. İcat çıkarma. Eski köye yeni adet getirme. Dersten kalmayı duyan var mı aramızda? Bunların hepsini duyduk değil mi? KPSS'yi duyduk. Masa başı işi duyduk. İyi araba, çok para. Bu jetonu görenler var mı aramızda o jenerasyon? <laughs> Güzel. YouTuber olacağımı duyan var mı şu anda? Duyuyoruz değil mi? Şu anda duyuyoruz. Herkes duyuyordur yani. Girişimcilerin aklında sorular şu: sigortalı bir işe girmeden aşık olunmuyor mu? Hayata devam edemiyor muyuz? Acaba geleneksel mi olmak gerekiyor diye. Ben de bunların hepsini duydum. Yola devam ederken tabii girişimcilikten biraz bahsedeceğim. Sonra yapay zekaya ilişkilendireceğim. Sonra girişimcilerin yolculuğu esnasında işine yarayabileceğini düşündüğüm bir inovasyon metodolojisinden bahsedip yapay zekaya bağlayıp konuyu sonlandırmayı planlıyorum. Zamanı da iyi değerlendirmek adına hızlı geçtiğim kısımlar olabilir. Hayali olanlar mutlaka vardır. Bunu da Erdem abi zaten hayalden bahsetti. Benim için de hayal çok önemlidir. Hayal kurmak ve ondan sonra aksiyona geçmek her şeyin temel noktası diye bir şey. Kabuğunu kırmak isteyen veya kıranlar var mı? Onları da merak ediyorum. Mutlaka hepimiz kabuğumuzu nasıl kırarız? Kırmak istiyor muyuz? Bazıları diyor ki ben kırmak istemiyorum. Kabuğumu kırmasam da olur. Bazıları diyor ki ben ölmeden önce kabuğumu kırmak istiyorum. Ben de kendi kendime sordum. Kabuğumu kırabilir miyim? Kabuğumuzu kırabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde kırılabilir. İçinden tam olgunlaşmamış bir yumurta çıkar ve zamanından erken bir kırılma olabilir.
Bu şekilde de kırabiliriz. Kırarız ama içimizde başka bir şey vardır. Doğru zamanlamayı yakalamamış olabiliriz. Ya da kabuğumuzu tam zamanında, hazır olduğumuzda ve bütün bilgi birikimimiz, enerjimize doğru zamanda kırabiliriz. Aslında girişimcilik biraz da böyle bir şey. Doğru zamanda, doğru yerde, doğru ekiplerle, doğru konu üzerine organizasyonu ve operasyonu yönetmek. Yine Erdem abiyle biraz özdeş gidiyoruz ama biraz tesadüf oldu. Tarihimize dönmek istiyorum. İbn Rüşd'ün bir cümlesi var. Yumurta dıştan kırılırsa yaşam son bulur diyor. İçeriden kırılırsa yaşam başlar. Zira önemli dönüşümler hep içten başlar. Dolayısıyla içimizdeki sese, içimizdeki enerjiye, hayal gücüne ve hedeflerimize önem vermemiz gerekiyor. Girişimcilik ve startup bugünkü konumuzun da başlıklarından birisi. Dünya bunu konuşuyor artık, yeni sektörler, yeni girişimciler, startuplar, unicornlar, büyük yatırımcılar. Girişimcilik camiasının kabul ettiği akademisyenlerden Steve Blank diyor ki startup'ın tabirini yaparken tekrarlanabilir ve hızlı büyüme potansiyeli olan bir iş için bir araya gelmiş bir operasyon ve bir organizasyonsa buna startup diyebiliriz. Startup'ın elinde bir ekip ve bir ürün veya hizmet fikri vardır diyor. Ama nasıl satacağını, hangi fiyata satacağını, hangi yolla satacağını, kime satacağını bilmez ve bunu araştırır. Bu bir araştırma sürecidir diyor. John Koum'sa WhatsApp'ın kurucusu 19 milyar değerleme aldığında bile biz startup'ız ya diye gezen bir kişi. Dolayısıyla onun aslında bu cümleyi kurarken ki bakış açısı, biz startup ruhunu taşıyoruz. O esnekliği, o aktivasyonu, o hayalleri, o enerjileri hala 19 milyar dolarla değerleniyoruz ama hala mücadelemiz devam ediyor. Genç arkadaşlarımız var, hayalleri olanlar var, girişimini, kendi işini kurmak isteyenler var. Onlar için çok kısa 5 adımdan bahsetmek istiyorum. Hayal kurmayla başlayacak bu süreç, fikire dönüşecek, fikir ekibe dönüşecek, ekip finans kaynağı aramaya başlayacak ve uygulama esnasına geçip o serüvene başlayacaksınız. Başarılı olacaksınız, başarısız olacaksınız. Bununla ilgili istatistikler var tabii ki. Yani işte ömrü boyunca ortalama 3 girişimden sonra başarıya kavuşanlar, 4 girişimden sonra başarıya kavuşanlar. Hatta 2018 yılında Harvard Business Review'un yaptığı bir araştırmada dünya üzerinde yapılan çalışmalarda başarılı startupların kurucu ortaklarının ortalama yaşının 40 üstü olduğunu söylüyor araştırma. Bu da aslında tabii ki gençlik döneminde başarılı olanlar da var ama deneyimin de beraberinde ihtiyaç duyduğumuz bir konu olduğunu söylüyor bize.
Girişimciler olarak biz neyi hedefliyoruz? Biz zamanında şöyle derlerdi: balık vermeyin hazır çocuklarınıza, balık tutmayı öğretin. Biz girişimciler olarak artık yapay zekayı konuştuğumuz bu günde bir sonraki level'a, artık biz balık verilmesin bize, balık tutma da öğretilmesin, biz balık endüstrisini değiştirelim ve yeni düzenler kuralım çağındayız. Dolayısıyla en azından kendi girişimini kurmak isteyenlere de bir mihenk taşı vermiş olmak istedim. Bugün neler konuşuyoruz? Bugün burada girişimcilik konuşuyoruz. Geleceği bilmeyi konuşuyoruz, veri madenciliğini, yapay zekayı, maker movement'ı konuşuyoruz, deneyimi konuşuyoruz, 3D printer'lar, scanner'lar, bunları çok hızlı geçiyorum. Ekoloji, çevreden bahsettik. Yani pandemi geldi ve çevre, ekoloji, biyoteknoloji, hiçbir zaman biyoteknoloji şirketleri böyle çok öncelikli şirketler olmamıştı ama geldi ve bugün Türkiye'de kaç tane biyoteknoloji şirketi var diye etrafımıza bakar olduk. Açık inovasyonu konuşuyoruz. Dediğim gibi mixed reality'yi konuşuyoruz. Bu konuştuğumuz konular artık hep trend diye tabir ettiğimiz yerler. Endüstri 4.0 ve Toplum 5.0, sosyal sorumluluk da bunların hiçbir zaman ayrılmayan bir parçası diyebiliriz. Kısacası geleceği konuşuyoruz arkadaşlar. Yani bugün burada toplanmamızın sebebi bugün gelecek nasıl olacak ve biz bu geleceğin içerisinde nasıl konumlanacağız? Gelecek çok hızlı geliyor. Yani tarihte olmadığı kadar hızlı gelen bir serüvenin içerisindeyiz ve biz gençler olarak, girişimciler olarak, kurumlar olarak bu geleceğin acaba neresinde yer almayı planlıyoruz? Bunu kendimize soruyorum. Öğrenmeyi öğrenmek. Öğrenmeyi öğrenmek şu andaki en büyük ihtiyaçlardan birisi. Hatta bazı uzmanlar diyor ki önümüzdeki yıllarda artık bir meslekle ömrümüzü tamamlamamız ve emekli olmamız mümkün olmayacak diyor. Bir ömür içerisinde belki 2 kere, belki 3 kere, belki 4 kere meslek değiştirmemiz ve yeni işleri öğrenmek zorunda kalabiliriz diyor. Bu da aslında önümüzdeki dönemin en büyük becerisinin öğrenmeyi öğrenmek olduğunu, öğrenme kabiliyetimizi ve kendimizi güncellememiz olduğunu gösteriyor bize. Peki biz kendimizi güncellemeye çalışırken makineler duracak mı, teknoloji duracak mı? Hayır. Bugün teknoloji şirketleri ve bilim insanları da bir taraftan da biz tabii ki kendimizi güncellemeyi öğrenelim ama düşünmemizi ve bu operasyonlarımızda yardımcı teknolojiler üretmek için veri madenciliği, büyük veri ve yapay zeka, makinalara öğretebilir miyiz? Makinalar düşünebilir miyi tartışıyor. Ve yapay zeka teknolojileri de 1900'lerin ortalarından 2. Dünya Savaşı'ndan bu yana Alan Turing'in yaptığı ilk adımlardan bu yana üzerine çalışılan konular olarak devam ediyor. Yapay zekadan zaten hocalarımız da detaylı bir şekilde bahsedecek. Ben çok girmeyeceğim. Ama yapay zeka dediğimiz gibi aslında yapmaya çalıştığımız ne? İnsanın düşünce tarzını bir şekilde kopyalamak. Yani insanın düşündüğü gibi makineleri düşündürmek ve karar vermelerini sağlamak. Yani burada bir kopyalama kelimesini bir kenara bırakalım. Biraz sonra inovasyonla buluşturacağım. Çünkü girişimcilerin en büyük ihtiyacı inovasyon yapmak. İnsanın beyni gibi düşünmesini sağlamak istiyorlar ama daha çok da İnsandan daha iyi düşünen makineler yapılması hedefi. Bunun dışında tabii ki çeşitli araştırmacılar da bu çalışmalar esnasında karşılaşılabilecek sorunları da düşünmüyor değil. Bunlardan birisi de kapı etkisi endişesi gibi diyebiliriz. Kopyalamak ve daha iyi yardımcı teknolojiler üretmek arkadaşlar. Gelelim girişimcilikle yapay zekanın. Bugün girişimci şirketler, startuplar hangi sektörde olursa olsun bir şekilde veri topluyor. Bir şekilde veriyi kendi elinde bulunduruyor ve hangi sektörde olursa olsun artık bu verileri nasıl kullanabilirimi düşünmeye başlayacak. Bir süre sonra da doğrudan yapay zeka sektöründe çalışsa bile veya dolaylı yollardan başka sektörlerde çalışsa bile yapay zeka teknolojisiyle bir şekilde dirsek temasına geçmek zorunda. Peki teknoloji şirketleri veya startuplar olarak bizim en önemli yeteneğimiz ne? İnovasyon yapma kabiliyeti. Peki inovasyon, yaratıcı düşünce, problem çözümü becerisi için neler kullanılabilir? Tabii ki burada uzmanların önerdiği birçok literatür var ama ben burada en azından pandeminin de günümüze geldiği günümüzde doğadan ilham alan inovasyon biyomimikri'den bahsetmek istiyorum. Biyomimikri daha önceden duyan var mı aramızda? Duyan varsa el kaldırabilir. Evet. 4-5 kişi duymuş. Yani bu demek oluyor ki bu salonda %95 kişi biyomimikriyi ilk defa duyuyor. Bugün şirketler zamanlamayı konuşuyor. Zamanlama doğada var mı? Bugün gösterişi konuşuyoruz. Gösteriş doğada var mı? Açılışları konuşuyoruz. Açılışlar doğada var mı? Azim ve motivasyonu, takım çalışmasını konuşuyoruz. Bunlar doğada var mı acaba? Gösteriyi konuşuyoruz, doğada var mı? Tasarımı konuşuyoruz, tasarlamak, dizaynı doğada var mı? Konserler konuşuluyor bugün. Pandemi sonrası neler olacak? Göç, mülteciler konuşuyor. Acaba doğada var mı? Her yıl olan bir şeyler var arkadaşlar. 96 yılında Amerikalı bir araştırmacı Janine Benyus diyor ki doğadan ilham alan inovasyon, biyomimikri adında bir disiplini ortaya koyuyor ve ilk yayını yapıyor. Aslında bu 96 yılında çıkan bir şey değil. Biz daha eskiye gittiğimizde Hazarfen Ahmet Çelebi Galata Kulesi'nden uçmayı hayal ettiğinde kuşlara bakarak oradan ilham alıyor. Öncesinde 1100'lere gittiğimizde İsmail Cevheri de yine doğadan ilham alıyor. Ayrıca diğer dünyadaki Leonardo da Vinci gibi isimlerin not defterlerine baktığımızda aslında yaptığı tüm buluşların merkezinde doğanın olduğunu görüyoruz ve doğa gözlemleriyle ilgili notların olduğunu görüyoruz. Bugün yapay zeka ile yapmaya çalıştığımız şey ne acaba? Canlıların reflekslerini ve mekanizmalarını kopyalamak mı? Bizim düşünce tarzımızı, beyin mekanizmamızı, bilginin beynimize girişini, bilgi beynimize girdikten sonra işlenmesini mi acaba taklit etmeye çalışıyoruz ve hatta taklit ettikten sonra onun bir üstüne mi çıkmaya çalışıyoruz? Kısaca biyomimikri kafanıza canlanması için birkaç örnek vereceğim ve konunun sonuna bağlayacağım. Japonya milli gururu olarak Shinkansen adında bir tren tanıttı ve dedi ki biz dünyanın en hızlı trenini Tasarladık ve çok hızlı bir şekilde tren gidiyor. Bu trenin lansmanını yaptıktan sonra şöyle bir problemle karşılaşıldı. Tren çok yüksek hızlara giriyor, çıkıyor ama tünellere girdiğinde ses patlaması yaratıyor. Tasarımsal bir problemi var. Ve bir şekilde Ar-Ge ekibine talimat veriliyor. Ne yapın edin, bu trenin ses patlaması problemini ortadan kaldırın. Mühendisler çalışıyor, bir şekilde çözüm sağlayamıyorlar ama aralarından birisi kuş gözlemcisi diyor ki yalı çapkını kuşunun gagasını acaba ben trene uygularsam bu sorunu çözer miyim? Çünkü yalı çapkını kuşu havadan suya dalıyor, balığı alıyor ve çıkıyor. Balığı kaçırmamasının nedeni gagasının hiçbir şekilde su sıçratmaması. Yoğunluklar arası geçişi mükemmel bir tasarımla yapıyor ve trenin tasarımını değiştirdiklerinde ses patlaması problemi ortadan kalkıyor ve tren daha da hızlanıyor ve yakıt tasarrufu yapmış oluyor. Bir diğer örnek, bugün hepimiz antibakteriyel jellerle işte mikroplara karşı ellerimizi dezenfekte ediyoruz. Bunu bir şirket, teknoloji şirketi diyor ki acaba doğa bunu nasıl çözerdi? Galapagos köpek balığı doğal olarak yüzey yapısından dolayı antibakteriyel yüzeye sahip bir dizayna sahip. Charlotte adında bir firma Galapagos köpek balığının yüzeyindeki yapıyı tamamen fiziki, tasarımsal olarak kopyalıyor ve şu an dünyanın her tarafına, hastanelere, toplu ulaşımlara antibakteriyel yüzeyler satıyor. Bunun dışında yine kir tutmayan yüzeyleri elde etmek için lotus bitkisinden, lotus efektten ilham alınıyor arkadaşlar. Ağaçlar, bugün dışarı çıktığımızda hepimiz ağaç göreceğiz ve bu ağaçlar artık eskisi gibi bakmayacağız. Çünkü ağacın dallı yapılanması ve bizim vücudumuzdaki kemikteki dallı yapılanma aslında yüksek ağırlıkları kaldırmamıza neden yardımcı olan bir mekanizma. Bu Boğaz Köprüsü'ndeki o dallı yapılanmada da kullanıyor. Ayrıca havaalanlarındaki ve havuzlardaki, çatılardaki dallı yapılanmalarda da kullanılıyor. Yine dünyadaki en büyük sorunlardan birisi su ve suyu da Stenokora adında bir çöl böceği yoğunlaştırarak kendisi havadaki nemi suya dönüştürüyor. Cırt cırt. Cırt cırtı hepimiz biliyoruz değil mi? Cırt cırtın nasıl bulunduğunu biliyor muyuz? Avrupalı bir mühendis köpeğiyle yolda yürüyor ve şu anda dulavrat otu da deniyor, işte pıtrak otu da deniyor. Çeşitli yerlerde çeşitli anlam var. Ama cırt cırtı tamamen doğada yürüyüş yaparken köpeğiyle birlikte bacağına yapışması sonucunda bu ot benim bacağıma nasıl yapışıyor sorusunu sorarak dünyada şu anda uzay teknolojisi de dahil olmak üzere bütün teknolojilerde kullanılan cırt cırtın buluşunu yapıyor. Peki bugün MIT neyi tartışıyor arkadaşlar? MIT şunu tartışıyor. Biyomimikri ile derin öğrenme yapabilir miyiz? Biyomimikri mekanizmalarını kullanarak derin öğrenme yapabilir miyiz? Tamam, doğadan ilham alalım, insan beyninden ilham alalım ama zaten bu büyük bir bilgi arşivi. Buradaki verileri toplayıp biz yapay zeka teknolojisiyle mühendislik çözümleri daha rahat üretebilecek mekanizmalar üretebilir miyizin derdinde. Bugün arkadaşlar Ankara Bilim Üniversitesi'nin ilk etkinliklerinden birisi. Biz buraya bir nokta attık. Burada bir çeşitli noktalar var. Bunun ne olduğunu bilen var mı aramızda? Bu nedir diye. Çocukluğumuzdan belki hatırımızda kalabilir.
Noktaları birleştirmek. Noktaları birleştirdiğimizde ne oluyor arkadaşlar? Asıl resim ortaya çıkıyor. Biz burada bu programla Ankara Üniversitesi'nde bir nokta attık ve hayatın bir zamanında bir konu geldiğinde bu noktalar birleşecek ve asıl resmi göreceğiz. Bununla ilgili peki Steve Jobs, dünyaya yön veren isimlerden birisi son yıllarda ne söylüyor? Diyor ki tekrar söylüyorum diyor. Noktaları geleceğe bakarak birleştiremezsiniz. Onları sadece geçmişe bakarak birleştirebilirsiniz. Buna bir şekilde inanmanız lazım diyor. Buna isterseniz karma inancı deyin, isterseniz Allah inancı deyin ama bir şekilde gelecekte yaptığımız her işin, söylediğimiz her sözün, verdiğimiz her mücadelenin bir noktada birleşeceğini ve asıl tabloyu o zaman göreceğimize inanmamız gerekiyor. Motivasyonumuzu yüksek tutmamız gerekiyor. İlham alabileceğimiz kaynaklar ve bilgi arşivi etrafımızda. Onun ipucunu verdim arkadaşlar. Son söz olarak ne söylemek istiyorum? 61 yıl önce bir akademisyen, bir ordinarius profesör Erzurum'da Atatürk Üniversitesi'nin Halk Konferansı'nda bir konuşma yapıyor arkadaşlar. Konuşmanın başlığı şu şekilde. Konuşma, makina düşünebilir mi ve nasıl düşünebilir? Konuşmadan çok kısa bir parça okuyup ben de süremde tamamlamaya çalışacağım. 61 yıl önce Erzurum'da bir akademisyen, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Alan Turing, Nazilerin Enigma makinesinin kriptosunu çözerek savaşta daha fazla kişinin ölmesini engelliyor. Ayrıca yapay zekanın temellerini atan birisi. Bu sırada gazetelerde haber çıkıyor. Aynı esnada da belirli zaman diliminde de Erzurum'da bir hoca şu konuşmayı yapıyor. Konuşmanın sadece kısa bir kısmını alıyorum. Şimdi anlaşılması güç olduğunu zannettiğimiz şeylerin biraz dikkat, biraz da bilgi yardımı ile anlaşılabileceği hakkındaki misale gelelim. İkinci Dünya Harbi'nden sonra gazeteler, radyolar, müsebbet ilimlerin yarattığı 3 mucizeden bahsedildi ve edilmektedir. Bunlar atom enerjisinin elde edilmesi, duruma göre kararlar veren ve bu kararlara uygun işler yaptıran düşünen makineler, diğer tabiriyle elektronik beyinler ve nihayet fezaya fırlatılan aletler, yani sunni penklerdir diyor. Uydulardan bahsediyor. Yerel dilde uydu demek. Gazeteler, radyolar ve dergilerden edindiğimiz intiba bunların akıl erdirilemez şeyler olduğu ve bunlara yalnız Amerikalılar, İngilizler, Almanlar tarafından akıl erdirilip yapılabileceği, bize de sadece hayretle vay neler varmış demek düşeceği mahiyetindedir.
Misal olarak ikinci yani düşünen makineleri ele alıp bunun hiç de böyle olmadığını görelim diyor ve şu cümleyle sözünü bitiriyor. Düşüncenin elle tutulabilen, gözle görülebilen tecellisi değişik etkilere değişik mukabelelerin görülmesidir diyebiliriz. Mesela bir insan kendisine söylenen değişik sözlere, yani maruz kaldığı değişik etkilere değişik sözlerle mukabele eder ve bu mukabeleler o insanın düşündüğünü gösteren tezahürler olur. Bu düşünceleri de makinalara sahip olabilir diye konuşmasına devam ediyor. Peki bu insan kim arkadaşlar? Bu insan aslında hepimizin her gün kullandığı ve cebinde olan 10 liranın üstünde fotoğrafı olan kişi Cahit Arf. Dolayısıyla bu konuşmamı da Cahit Arf'ı da hatırlatarak tamamlamak istiyorum. 61 yıl önce düşünebilen makineleri konuşuyordu. Biz de şimdi bugün Türkiye olarak bu teknolojik pazarın neresinde olabileceğimizi konuşuyoruz. Bu vesileyle bize imkan sağlayan herkese, Ankara Bilim Üniversitesi'ne, bu konferansın oluşmasına emek sağlayan herkese çok önemli bir adım çünkü Türkiye gençliği, Türk startupları, Türk girişimcileri için ilham veren bir program olacağını düşünüyorum. Üniversitenin de aslında Türkiye'nin geleceğini oluşturacak nesilleri de yetiştiren önemli bir yuva olduğunu da düşünüyorum. Dolayısıyla bu etkinlikte emeği geçen herkese de teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Sayın Murat Öztürk'e çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bizi kabuğumuzu kırmadan geleceğin çok hızlı geleceğini söyleyerek geniş bir yelpazede biyomimikriye kadar getirdi. Biyomimikri konusu gerçekten çok çok önemli. Biz inovasyonda ilhamlarımızı doğadan alıyoruz. Güzel örnekler verdi. Bir örnek de ben ilave etmek istiyorum. Kullandığımız helikopterler, biliyorsunuz bir helikopter böceği vardır. Helikopterin özelliği bulunduğu noktada havada asılı kalabilir. Bunu hepimiz muhakkak görmüşüzdür. Biyomimikrinin gerçekten hayatımızda teknolojide çok önemli olduğunu düşünüyorum ve buralardan ilham alabileceğimizi değerlendiriyorum.